Engelli bireyler için iftar programı düzenlendi. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, M H P Afyonkarahisar Kadın Aile Çocuk Engelli Politikaları İl Başkanlığı tarafından engelliler ve aileleri için düzenlenen iftar programına katıldı. İftar yemeği bizim Kır Bahçesi'nde gerçekleştirildi. Programda Yasin Tugan ve animasyon ekibinin şovlarıyla eğlenen özel çocukların ailelerine M H P Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak tarafından başarı belgesi takdim edilirken özel çocuklara madalya takıldı. M H P Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, özel çocuklar ve aileleriyle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Sizlerin bizlerden ayrı olarak istedikleri şeyler sadece yüzünüzü güldürmek, sadece sizleri mutlu etmek. Sizler Cenab-ı Allah'ın nasip ettiği bu hale hamd eden, şükreden ve bundan dolayı da sevilen ve sayılan insanlarsınız. Siz annelerin en asili, babaların en asili ve anne ve babaların en merhametlisi ve kardeşlerisiniz. Cenab-ı Allah hepimizi bu dünyaya imtihan için gönderdi. Hepimiz imtihan için buradayız. Ben de seni gördüm.
Afyonkarahisar Emniyet Müdürü Ahmet Birtan Erol, Atike Nine'nin gönlüne taht kurdu. Erol, Yaşlılar Haftası dolayısıyla yetmiş iki yaşındaki Atike Açıkgöz'ü evinde ziyaret ederek iftar sofrasına misafir oldu. Samimi bir ortamda gerçekleşen ziyarette Emniyet Müdürü Erol, Atike Açıkgöz'le sohbet ederek halini hatırını sordu. İhtiyaç ve taleplerini dinledi.
Etsin. Vazifenizi yaptınız. Yaptığınız işlerden çok memnunum Mehmet.
Müdür Erol, Vali Kübra Güran Yiğitbaşı'nı telefonla arayarak Atike Açıkgöz'le görüştürdü. Yapılan telefon görüşmesinde Atike Açıkgöz, Vali Yiğitbaşı'na çalışmalarında kolaylıklar diledi.
Bir süre kala
İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı tarafından basın toplantısı düzenlendi. Basın mensuplarıyla bir araya gelerek ulusal ve yerel gündemi değerlendiren İl Başkanı Muhammed Mısırlıoğlu, yolsuzluk her belediyede olabilir ancak bunun çözümü şafak operasyonlarıyla değil, hukukun gerektirdiği adil süreçlerle sağlanmalıdır ifadelerini kullandı.
Şafak operasyonuyla hiçbir şekilde bir adam, kaçma ihtimali olmayan bir adam evinden alınmaz. Belediye başkanıdır, seçmiş vatandaş. Seçen insanlara saygından o operasyon yapılmaz. Sabahleyin davet edersin, adliye veya karakola çağırırsın, gelir, gidersin, arama yaparsın, belediyede arama yaparsın. Bunların hepsi müfettiş raporlarıyla Denetim raporlarıyla ortaya çıkmış, belgelenmiş suç unsurlarıdır. Ben şimdi burada içinizden birine iftira atsam, gitsem emniyete gizli tanık olsam, şu şu işi yapıyordu. Nereden duydum? Vallahi konuşuluyordu bizim partide, ben de oradan duydum desem. Benim bu sözümle hangi birinizi şafak operasyonuyla alırlar? Şimdi bunlar olayın başı yanlış. Tam yolsuzluk vardır. Yapılmıştır. Ben bunu asla savunmuyorum. Gidilsin üstüne. Varsa bir yolsuzluk sonuna kadar hesabını devletimiz sorsun. Kuruşuna kadar hesabını sorsun. Bunun da arkasındayız. Yolsuzluk her belediyede de vardır. AK Partili belediyede de vardır. Milliyetçi Hareket Partili belediyede de vardır. Cumhuriyet Halk Partili belediyede de vardır. İyi Partili veya diğer partili belediyelerde de vardır. Olabilir.
Daha sonra akaryakıt zamları ile ilgili konuşan Başkan Mısırlıoğlu emekli ikramiyelerine de değindi.
Bir buçuk lira akaryakıta gece on ikiden sonra zam gelecek. bir otuz, bir lira otuz iki kuruş diye açıklandı. Sonra düzeltme yapıldı. bir lira elli kuruşa çıkartıldı. İkramiyeler de üç bin lira olarak yatırılmaya başlandı. Herhalde yirmi yedi yirmi sekizine kadar tamamı yatırılmış olacak. bin liralar gitti. Olan kim oldu? on beş milyon hesabına dört bin lira yatacak. Emekli oldu. Dar gelirli oldu.
Afyonkarahisar lokumu Arap Yarımadası'nda tüketicinin beğenisine sunuldu. Afyonkarahisar'ın yüz altmış beş yıllık lokumcu markası Akkent Şekerleme Umman'da şube açtı. Umman'ın başkenti Maskat'ta bir alışveriş merkezinde açılışı gerçekleştirilen Ottoman bin sekiz yüz altmış isimli perakende mağazası Arap tüketicilerin ağzını Afyon usulü tatlandıracak. Akkent Şekerleme'nin Ottoman bin sekiz yüz altmış markasıyla yaptığı bu yurt dışı yatırımı anlatan Akkent Şekerleme Sorumlu Müdürü Melike Akkent, köklü bir aile şirketi olan Akkent Şekerleme'nin İstanbul'da bulunan iki mağazasından birinin kapanmasıyla Umman'da yatırım yapma kararı aldıklarını söyledi.
Biz köklü bir aile şirketiyiz. Yurt dışına açılma kararı çıktı aile aileden. Biz de e, o çalışmaları bir yıldır sürdürüyoruz. Umman'la ilgili bir e, dediğiniz gibi yatırımımız oldu. Şimdi Umman açıkçası e, bizim sevdiğimiz bir ülke e, haline geldi. Çünkü içinde de bulunduğumuz zaman oradaki e, yani ürünümüzle o e, kültürün uyuştuğunu düşünüyoruz. E, Zaten biliyorsunuz Körfez ülkeleri bizim lokum konusunda, baklava konusunda e, fikir sahibi. O yüzden de Umman'ı sevdik. Bir şubem daha olacak büyük ihtimalle iki ay içerisinde de onu açmayı planlıyoruz. Onun hazırlıklarına daha yeni başladık. Belki ileride biraz daha farklı yeni fikirler de oluşabilir. Türk lokumu ayrı, Afyon lokumu apayrı. O yüzden de bizim artık Afyon olarak Afyon lokumunu farklı ülkelere de bu şekilde Aş, açmamız gerekiyor. Biz böyle bir körfez ülkelerinden başladık. Başka markalar belki başka noktalardan devam eder. Ama kesinlikle Türk lokumunun markalaşması adına, Afyon lokumunun markalaşması adına bu tür adımları atmak için azıcık cesaret gerekecek.
Akkent Şekerleme'nin beşinci kuşak yöneticilerinden Ahmet Akkent de Umman'da gerçekleştirilen yatırımı anlattı. Afyonkarahisar'ın kültürel bir değini olan lokumun uzak diyarlara taşınması, tüketiciye sunulması adına önemli bir yatırım adımı attıklarını dile getiren Ahmet Akkent şunları kaydetti.
Dolgu malzemelerini farklı uyguluyoruz. Bizim lokumlar birazcık lokumdan farklı bir formda ve tatta insanlarla, müşterilerle buluşuyor. Bunun yanında biz orada kestane şekeri, baklava, çikolata, işte drajeler, farklı şekerleme çeşitleri, pişmaniyeler gibi saray helvası, o tarz ürünleri de götürdük. Özellikle lokumda çok ciddi beğeniler aldık. Bunun yanında baklava, orada baklava bulabiliyorsunuz. Fakat orada üretilen baklavaların burada üretilenle, lezzetle hiç alakası yok. Buradan biz baklavayı özellikle söyleyeyim, yarı pişmiş götürüp orada pişirip şerbetleyip taze taze fresh şekilde satışa sunuyoruz. Oraya biz yirmi yedi çeşit bir ürün götürdük. Bizim çok daha fazla ürün çeşitimiz var. Götürdüğümüz çeşitler de en fazla satışı olan, beğenisi olan çeşitlerdi. Gayet bizi insanların tepkisi mutlu etti. Dünya çok büyük. Birçok ulaşamadığımız coğrafyalar var, birçok ülkeler var. Buralara, fuarlara katılmalıyız. Yani buralarda gidip tadım yaptırmalıyız.
Akkent Şekerleme, Umman'daki ikinci mağazasını da büyük bir A V M'de açmak için çalışmalara başladı. Termal turizmde öne çıkan Afyonkarahisar, bayramla ara tatilin aynı döneme denk gelmesiyle tercih edilen lokasyonlar arasında bulunuyor. Aralarında beş yıldızlı otellerle villalarında olduğu birçok tesisi tercih edenler hem tatil yapacak hem de şifalı sulardan faydalanacak. Zafer Turistik Otelciler ve İşletmecileri Derneği Başkanı Ali Gümüşhan bu tür dönemlerin termal otellere ilgiyi artırdığını söyledi.
E, bayrama doğru yaklaşırken de Afyonkarahisar'a ilgi her zaman olduğu gibi arttı. Rezervasyonlar devam ediyor. Tabii otellerimiz hazırlıklarını yaptılar. E, bayram temizliklerini yaptılar. E, otellerini yenilediler, renovasyonunu yaptılar. Şimdi de otellerimizde aktiviteler olacaklar. Müzik, canlı müzik, sanatçı otellerimiz var. E, çocuklar için aktiviteler var. Yine Afyonkarahisar'da hava çok güzel olacak o tarihlerde gözüküyor şu anda.
E, gastronomisini deneyimleyecek gelen misafirlerimiz. Tarih turistik yerine gezecekler. Yani hoşça bir yedi sekiz gün Afyon'da, Karahisar'da geçirecekler. Biz otelciler olarak da, turizmciler olarak da çok heyecanlıyız. Misafirlerimizi bekliyoruz, özledik onları.
Afyonkarahisar'ın beş yıldızlı termal otellerinden Akrones Termal Otel Genel Müdürü Ünal Özgen de rezervasyonlarda belirgin bir artış olduğunu dile getirdi.
Bayram için hazırlıklarımızı yaptık. Biliyorsunuz Afyon gastronomi şehri. Biz de gastronomi ile ilgili gelen misafirlerimize her zaman olduğu gibi yine de Afyon'un ve e, Türkiye mutfağının en güzel yemeklerini hazırlıyoruz. Bu e, anlamda animasyon programları, şov programları hazırlanıyor. Özellikle aynı zamanda ara tatil ve bayram olduğu için çocuklar için, büyükler için eğlenceler hazırlıyoruz. E, Bu dokuz gün içerisinde hemen hemen her akşam bir sanatçı programımız ve konser programlarımız olacak. Manuş Baba, Gülüzayla, Necati Saykolar gibi her akşam misafirlerimize eğlence dolu bir bayram geçirttirmeyi hedefliyoruz.
Frigya'daki tarihi mekanlar ve Emre Gölü'ndeki sıcak hava balonu uçuşlarının da tatilcilerin Afyonkarahisar'a gelmesi için önemli bir detay olduğunu bildirdi. Kayıhan Belediyesi'nden geleneksel iftar programı. Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesine bağlı Kayıhan beldesinde belediye tarafından düzenlenen iftar programı büyük bir katılımla gerçekleşti. Ramazan ayının manevi atmosferinde bir araya gelen vatandaşlar hep birlikte oruç açmanın huzurunu yaşadı. Kayıhan Belediye Başkanı Mustafa Demiray iftar programında tek tek masaları gezerek vatandaşlarla sohbet etti ve katılımcıları selamladı. Yoğun ilginin olduğu programda birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Burada olan ve iftar soframızı bizlerle paylaşan tüm herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bildiğimiz üzere manevi hazzın ve lezzetin zirve yaptığı kutlu bir dönemin içinden geçiyoruz. Ramazan ayı toplumsal dayanışma, paylaşma, kardeşlik ve sevgi bağlarının yoğunluk kazandığı, manevi duyguların güçlendiği bir aydır. Rabbim bizleri bu mübarek Ramazan ayının eşsiz ve mana yüklü derin ikliminden millet olarak faydalananlardan eylesin.
Isparta Valiliğinden konuyla ilgili açıklama yapıldı. Açıklamada Yalvaç Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bir soruşturma kapsamında Özmen ve beş kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Karar doğrultusunda Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Gelendost Belediye Başkanı Mustafa Özmen'i ve beş kişiyi gözaltına aldı.
Soruşturmanın içeriği ve şüphelilere yöneltilen suçlamalar hakkında resmi makamlardan henüz ayrıntılı bir açıklama yapılmadı. Gelendost Belediye Başkanı Mustafa Özmen, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde İyi Parti'den belediye başkanı seçilmiş ve daha sonra partisinden istifa etmişti. Özmen, bağımsız belediye başkanı olarak görevine devam ediyordu. Nazilli'de silahlı saldırı. Olay Yeni Sanayi Mahallesi beş yüz on dokuz sokak üzerinde meydana geldi. A C Ö bir oto yıkamacıda karşılaştığı kardeşine yanında getirdiği tabancayla üç el ateş etti. Ancak silahın tutukluluk yapması üzerine ikili arasında arbede yaşandı. Çevredeki vatandaşların araya girmesiyle taraflar ayrılırken bu sefer A C Ö arabasına giderek pompalı tüfeğini aldı ve tekrar olay yerine döndü. Yapılan ihbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Bir süre elinde pompalı tüfekle bekleyen A C Ö daha sonra silahını bırakıp teslim oldu. Vücuduna isabet eden kurşunlarla yaralanan F Ö, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla Nazilli Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. F Ö'nün üç yıl önce balık pazarında çıkan bir tartışmada ağabeyi A C Ö'nün oğlu Ertan Özkaya'yı kalbinden vurarak öldürdüğü ve bir süre cezaevinde kaldıktan sonra tahliye olduğu ortaya çıktı. A C Ö'nün de oğlu Ertan Özkaya'nın öldürülmesinin intikamını almak için kardeşi F Ö'ye silahlı saldırıda bulunduğu iddia edildi. Alzheimer hastası yetmiş beş yaşındaki Fatma Nezihe Akkuş'tan haber alamayan yakınları kayıp başvurusu yaptı. Polis kayıp kadını bulmak için çalışma başlattı. Porsuk Çayı Adalar mevkisindeki Gondol iskelesinin bulunduğu bölgede suda hareketsiz bir kişi olduğunu fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis, AFAD ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışması sonucu sudan çıkarılan cesedin Akarbaşı mahallesinde yaşayan ve dün akşamdan beri kendisinden haber alınamayan Fatma Nezihe Akkuş'a ait olduğu belirlendi. Akkuş'un cesedi olay yerindeki incelemelerin ardından Eskişehir Şehir Hastanesi morguna gönderildi.
Korkutan yangın Manisa'nın Demirci ilçesinde yaşandı. Cumhuriyet Mahallesi Çevre Yolu Bulvarı'nda İhsan Er Yılmaz'a ait üç katlı evin çatı kısmında henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Alevlerin çatıdan yükseldiğini gören vatandaşlar itfaiye ekiplerine ihbarda bulundu.
Üç katlı evin çatı kısmından başlayan yangın kısa sürede büyürken, olay yerine ulaşan Manisa Büyükşehir Belediyesi Demirci İtfaiye ekipleri üç itfaiye aracıyla alevlere müdahale etti. Demirci Belediyesi su tankeri, Manisa Büyükşehir Belediyesi su tankeri ve Demirci Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme arazözleri de yangına müdahale etmek için mahalleye sevk edildi. Yaklaşık iki saat süren yoğun müdahale sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Demirci Kaymakamı Yavuz Arslan ve Belediye Başkanı Erkan Kara, yangının meydana geldiği mahalleye gelip söndürme çalışmalarını yerinde takip ederek itfaiye ekiplerinden de bilgi aldı. Yangında evi zarar gören Sevim Er Yılmaz da fenalaşması sonucu Demirci Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yangın akşam saatlerinde Antalya'nın Kepez ilçesi Şafak Mahallesi Yeni Sanayi Sitesi içerisinde bulunan boşluk alanda meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle çıkan yangında atık malzemelerin bulunduğu boşluk alandan alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla verilen adrese itfaiye ekipleri sevk edilirken belediyeden de kepçe desteği istendi. Yangın nedeniyle gökyüzünü siyah dumanlar kaplarken dumanlar kentin diğer ucundan da görüldü. Ekiplerin yaklaşık iki saatlik müdahalesinin ardından yangın söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili soruşturma başlatıldı.